Ah Lütfi ya. Resmen şeytanın oyununa geldin oğlum sen. Şeytan oyununu kurdu. Oy. Oy bastım resmen. Kendine gel Lütfi, bir nefes al. Bir hava al. Estağfirullah.
<laughs> Dur bre Lütfi. Ne korkarsın?
Yok, ne korkacağım. Öyle hava almaya çıkıyordum. Hava yerine sen girince aklım çıka yazmış. <clears throat>
Ne kurcalarsın gene?
Bana ne kurcalayacağım işte. Deli Lütfi. Oku oku, yaz yaz, çiz çiz. Deli deli işler. Akılların aklı ermez. Hayırdır inşallah. Aa, senin de benimle ne işin ola? Aa, benimle ilgili şikayet falan mı var yoksa?
Şikayet yok.
Ha.
Ama bir sual soracağım sana.
Ha. Senin bana ne gibi bir sualin ola ki?
Vlad Tepeş. Otağ Hümayun'da bir hünkâr sorgusu olmuş.
Ha.
Yargı kurmuş hünkâr hazretleri.
Şerbet, biraz şerbet.
Bırak ulan şerbeti!
Tamam.
Gözüme bak. Kaçırma gözlerini.
Hayır.
Ahtım olsun akıtırım kafanın pekmezini. Şerbet olur. Gel şöyle.
Yok.
Otur.
Elhamdülillah.
Otur ulan!
Oturalım ha, oturalım. Allah Allah. Ay.
Vlad fail, Mahmut mağdur, hünkâr yargıcı, o vakit sen de savcısın.
Ya.
Şüphe eden sensin. Sen mi kuşkulandın Vlad'dan? Hünkârımız sana niye inanmadı? Nasıl yırttı paçayı o şeytan?
Şeytan. Çünkü şeytan. Adam şeytan. Vallahi şeytan, billahi şeytan. Yoksa sen bana inanır mısın ha?
Beni ikna edersen inanırım. Vlad sorguda ne dedi? Öksür.
Bu Vlad Tepeş.
Karargaha geldiğinde çizmeleri boydan boya çamur içindeydi. Elleri de kan lekesi içindeydi. Ah, ahvali ortada. Nitekim sultan da sual etti. Ama şeytan inkar etti. Sultan sual etti, Vlad inkar etti. Sultan sual etti, Vlad inkar etti. Hadise esnasında burada olmadığını söyledi. Yok efendim, eflak askerlerine çadır dürerlermişmiş de. Efendim bir de yetmedi. İki tane eflak komutanı şahit tuttu kendine. Güya bütün gece onlarlaymış. Şeytan.
Demek hadise esnasında karargah dışındaymış ha? <laughs> Ağzını sıkı tut. Deli molla. Bir süre avına çıktık ki ovaya pus çöktü.
Ya.
Avda, avcıda, tuzakta belli değil. Hadi eyvallah.
Eyvallah. Yallah. Yallah, yallah, eyvallah. Kurban oldum Rabbim, hiç lütfiye göre mi bu? Avın ortasında kaldım. Av belli değil, avcı belli değil. Kimin ne yaptığı belli değil. Kurban oldum Rabbim, sonumuzu hayret.